Bırak.
Çekiyor musun?
Oltayı bırak da. Tamam mı?
Dur sen ver sen bana.
Sen çekmeye devam et. Çekmeye yavaş yavaş devam et.
Versen bana birader. Ver sen.
Onu suyun içine sok. Şey.
Ben göreyim yalnız da.
Parladı mı Emre?
Daha gelemek oğlum. Daha aşağıda.
Hadi ya.
Evet.
Yılan balığı olabilir mi acaba?
Kapat ya oğlum.
Evet.
Geliyor geliyor. Sen çek.
Evet.
Parlıyor.
Evet parlıyor abi.
Hoppa, o ne lan? Dur lan.
Ula oğlum yatacağız.
Ova.
Ya şeyin ya. Şey.
Ne?
O az önceki senin tuttuğundan.
Ah, vatoz.
Yo.
Onun büyücü.
Vallahi.
Hayır
Aa değil değil değil.
O dülger dülger.
Gel al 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 Dülger.
Al abi al.
Gel.
Oo!
Ova Dülger'e bak.
Dülgere bak. Abo ne lan bu? <laughs>
<laughs> Oho.
Helal olsun vallahi. O cins balık var ya.
Dur o. Şöyle koyayım bir şimdi.
Bülent. Otur yat.
Gel abi gel şöyle gel.
Bayağı
Gel abi.
kocaman şimdi ona fotoğraf çekiyorlar.
Bülent yat. Güzel.
Bayağı büyük yani.
Bayağı büyük yani.
Abi çıkar bakayım.
Peygamber balığı.
Çıkar bakayım yukarı.
Dora bir tane ayarladım.
Dur.
Çıkarabilirseniz tabi.
Ne seviyordun sen?
Dur bir dakika.
Abi var ya süper ya.
Evet.
Abi bir şey yapmaz da şey.
Şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Ondan öyle.
Şuna bak ya.
Kovayı da versene oğlum.
Bir tane ne yapayım? Başka da yanında var canım, başka şey var.
Hiç yoksa 2 kilo var abi.
Yanındaki.
Tamam. Öyle hadi bakalım.
Sobuyordur ya.
Kapatıyorum
Kilosu söylesene.
2 kilo vardır ya hemen hemen.
şimdi, bir fotoğraf çekeceğiz çok büyük balık. Hadi görüşürüz, bay bay.
Becenek. Bu ne lan?
Arada şov yapıyor.
Ne yaptın ya? Durdun durdun patladın hocam.
Adam söyledi oğlum, ben öyle çok fazla şey yapmam dedi.
Yüzgeçe tak ya tak. Kaldır abi kaldır kaldır.
Ben de bir fotoğraf istiyorum. Ben de alacağım fotoğraf.
Alın fotoğrafları, alın fotoğrafları.
Herkes kendine fotomontaj.
Herkes çekilsin ondan.
Dur ben bir tane tutayım, kendimi çektireyim birader.
Şu an video çekiyorum zaten ya.
Çektir kendini.
He.
Sen nasıl tutacaksın onu?
He?
Usta şey var mı?
Taksana yüzgeci abi, yüzgece tak.
Ağzına tutuyor en güzel o.
1,5 kilo falan var mıdır?
He? Yo yo güzel. Oğlum alsana, sen tuttun ver.
Hadi bir tut.
Allah Allah.
Becenek.
Kaldır abi.
Ağzını kapatmasın ha.
Adam ne yaptı ya? Adam ne yaptı ya?
Abi süper be. Buraya bak.
Budur birader.
Abi güzel. Süper bir balık.
Ama o yenmiyormuş. Sen onu bana ver.
<laughs>
Çek abi.
Onu sen bir sor.
Yeniyor ya, yemez mi?